Hepinize merhaba. Seçime 3 kala Ankara-Washington hattında çok dikkat çeken gelişmeler oluyor. Bir Amerikan heyeti Ankara'da önemli temaslar yaptı. Kim bu heyet? Amerikan Temsilciler Meclisi'nin Silahlı Hizmetler Komitesi heyeti bunlar. Komite Başkanı Mike Rogers, kıdemli üye Adam Smith ve üyeler Salut Carbajal ile Veronica Escobar'dan oluşan dörtlü bir heyet. Bu heyet sırasıyla Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la, Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'le, Meclis Milli Savunma Komisyonu Başkanı Hulusi Akar'la ve MİT Başkanı İbrahim Kalın'la görüştüler. Öte yandan bir başka görüşme Dışişleri Bakan Yardımcısı Mehmet Kemal Bozay tarafından yapıldı. O da Amerikan Temsilciler Meclisi'nde enerji, ticaret, mali hizmetler ve bütçe komiteleri mensuplarından oluşan bir heyetle görüştü. Şimdi bu heyetler arası yapılan görüşmelerin toplamından ne çıktı derseniz, tarafların yaptığı açıklamalara bakılırsa konuşulmadık hiçbir konu bırakmamışlar. Erdoğan'ın 9 Mayıs'ta Amerika'ya yapacağı ziyaretten Türk-Amerikan ilişkilerinin geleceğine, işte Ukrayna'dan Gazze'ye bu sıcak konular bakımından, yine Karadeniz'den Akdeniz'e, Yunanistan'dan Azerbaycan, Ermenistan konusuna, PKK, YPG'den IŞİD'e, F-16'dan enerji güvenliğine kadar neredeyse her konuyu ele almışlar. İnsan tabii merak ediyor, yani bunlar Temsilciler Meclisi üyesi mi yoksa Amerikan hükümetinin bakanları mı? Bu çapta ne görüşülmüş insan hakikaten merak ediyor. Şimdi bakın, burada enteresan olan da şu. Amerikan heyetinin Türkiye'nin bir nevi güvenlik kareası durumundaki Akar, Güler, Fidan, Kalın dörtlüsüyle görüşmüş olması tabii pek çok nedenle dikkat çekici. Niye derseniz, bir kere bu dörtlü belki de AKP içinde Türk-Amerikan ve NATO ilişkilerinin en hararetli savunucuları durumundalar. Bu dörtlünün özellikle İsveç'in NATO üyeliğinin onaylanması sürecindeki rollerini, işte meclis adına muhataplarına ikili görüşmelerde söz vermelerini fazlasıyla dikkat çekici bulmuş ve daha önceki yayınlarımızda konuşmuştuk. Nitekim bu dörtlünün de girişimleriyle ortaya çıkan tablo, işte Amerika'nın talep ettiği şekilde İsveç'in NATO üyeliğinin onaylanmasıyla sonuçlandı ve bu da Türkiye'ye tırnak içinde bir F-16 kapısı açmış oldu. O kapıdan geçerek şimdi Erdoğan 9 Mayıs'ta Amerika'da Beyaz Saray'ın kapısının açılmasını umuyor. 4 yıldır Beyaz Saray'da Joe Biden'la görüşmeyi umuyordu. Şimdi 9 Mayıs'ta böyle bir olasılık ortaya çıkmış oldu. Peki F-16 kapısının açılmasından 9 Mayıs'ta olası Beyaz Saray kapısının açılmasına kadar geçen süreçte arada neler oldu? 1. Ekonomi alanında, 2. Siyasi alanında, 3. Güvenlik alanında önemli gelişmeler oldu. Bunları kısaca hatırlayalım. Bir kere Ekonomi alanında Amerikan finans kapitalinin AKP iktidarına bir göz kırpma durumu var. Neler bunun doneleri? Bir kere Amerikan Yatırım Bankası JP Morgan dünya çapında önemli bir kurum. Onun raporları, onun açıklamaları finans gidişatını etkileyen bir durumda. Şimdi bu JP Morgan bir 2024 Türkiye açıklaması yaptı. Şöyle demişti, Türkiye'yi 2024'ün potansiyel büyük hikayelerinden biri olarak görüyoruz. Enteresan bir açıklama. Ve bir başka Amerikan büyük yatırım bankası Goldman Sachs, o da birkaç gün önce tam da seçimlerin arifesinde önemli bir rapor yayınladı. Dedi ki seçim sonuçlarından bağımsız olarak Türkiye'de hem parasal hem de mali politikanın devam edeceğini düşünüyoruz dediler. Dolayısıyla ve kısaca Amerikan finans kapitali 31 Mart sonrası için Erdoğan'a göz kırpmış oldu. Gelelim F-16 kapısıyla olası 9 Mayıs Beyaz Saray kapısı arasındaki olan siyasi olaylara. Bakın bu süreçte Amerika'nın talebiyle biliyorsunuz Türk-Yunan normalleşmesi başlatıldı. Doğu Akdeniz'de Mavi Vatan tutumundan tamamen geri adım attılar. 7 Ekim'den bu yana kamuoyunun İsrail'e yönelik Türk hükümetinden ciddi beklentileri var. Ama Erdoğan ve tabii ekibi o beklentileri bir nevi gazalma operasyonuna dönüştürdü. En yüksek perdeden en sert sözleri dile getirdi ama kamuoyunun bırakın İsrail'e istihbarat sağlayan Kürecik radarının kapatılması talebini, Türkiye'den İsrail'e giden ticaret gemilerinin engellenmesi, ticaretin kesilmesini bile sağlamadılar. Şimdi gelelim F-16 kapısının açılmasıyla olası 9 Mayıs Beyaz Saray kapısı açılması arasındaki güvenlik konularına neler oldu? Şimdi bakın orada ilginç konular var. Bir, Savunma Sanayi Başkanı Haluk Örgün'ün 18 Şubat'ta yaptığı bir açıklama vardı, konuşmuştuk. Başkanlık bünyesinde, Savunma Sanayi Başkanlığı bünyesinde NATO müdürlüğü kuracaklarını müjdelemişti. Bunun ne kadar yanlış olduğunu, Savunma Sanayi Başkanlığı'nın kuruluş felsefesine, ruhuna ne kadar aykırı olduğunu daha önce konuşmuştuk. O yüzden kısa geçiyorum. Bir başka gelişme, Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli 13 Mart'ta yaptığı açıklamada Türk-Amerikan stratejik mekanizması altında bir Türk-Amerika savunma ticaret diyaloğu grubu kurduklarını duyurmuştu. Ve en önemlisi de bu süreçte NATO'nun yeni planlamalarında Türkiye'ye önemli roller verilmişti. Açık ki son aylarda ortaya çıkan bu tablo aslında yeni bir duruma işaret ediyor. Siyasi ve ekonomik nedenler Erdoğan'ı 31 Mart sonrasında yeniden bir Amerikan açılımına itmiş görünüyor. Ha bunun ne kadarının bir zorunluluk, ne kadarının bir gönüllülük olduğu ayrıca tartışılır. Şimdilik o tartışmaya girmiyoruz. Ama tabii şunu belirtelim bitirirken.
Her Amerikan açılımı potansiyel olarak Türkiye'de bir anayasa açılımını ve bir Kürt açılımı da potansiyel olarak ihtiva eder. Bunun da altını çizelim. Ve tam bu süreçte ilginç açıklamalar vardı. Hatırlayın bakın, Erdoğan daha birkaç gün önce bir seçim mitinginde yaptığı açıklamada ilginç şeyler söyledi. Daha düne kadar bırakın parti yönetimini, üyelerini, oy veren kitlesine bile demediğini bırakmayan Erdoğan, DEM Parti'nin yönetimine ilginç bir çağrı yaptı. Dedi ki parti yönetimi ülkeye ve kendi tabanına siyasi irade sahibi olduğunu ispatlamalı. Yine tam bu süreçte Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un yeni anayasa için hazırlıklara başladığını, kollarını sıvadığını, bu konuda bir ön hazırlık yaptığını da hatırlatalım. Ha bunlar peki Erdoğan ve Numan Kurtulmuş'un 31 Mart için bir seçim taktiği mi? Yoksa işte bu konuştuğumuz 9 Mayıs'ta olası açılacak Beyaz Saray kapısıyla birlikte bir toplama dönüşecek bir Mayıs programının adımları mı? Bunları da çok yakında zaten göreceğiz. Evet, şimdilik bu kadar. Erdoğan'ın ve AKP'nin Amerikan açılımını konuştuk. 31 Mart'tan sonra bakalım bu konuda ne gelişmeler olacak, hep birlikte konuşacağız, tartışacağız. Bugünlük bu kadar. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle.